Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 46 günde TYT Türkçe kampının bugün 15. gündeyiz ve bugün yine önemli bir konu olan zarflarla karşınızdayım. Bugün zarfları her detayıyla, her ayrıntısıyla öğreneceğiz ve bu anlatımı yine her zamanki gibi video ders kitabından yapacağım gençler. Bakıyorum zarflar nerede? Bakalım, bulalım. Heh, gördüm. Sayfa 31'de zarflar var. Buraları sizlere aktaracağım gençler. Birazdan ekranımızda olacak. Ve bir ödeviniz var. Ödeviniz şu dil bilgisi soru bankasından. Yine sayfasına bakıyorum. Zarflar kaçta? 69'da. Hemen bulduk. Nerede? Burada. Gençler sayfa 69 açıyorsunuz. Burada zarf konusunda test 1'i yaklaşık 13 tane soru var test 1'de. Bakayım yine teyit edeyim. Evet, 13 tane soru var. Bu 13 soruyu yarınki derste çözeceğiz. Sizin ödeviniz bu. Yani bu 13 soruyu çözmek zaten PDF olarak da paylaşacağım. Oradan da yine indirebilirsiniz diyorum. Hazırsanız hadi gel zarflara başlayalım. Zarf nedir? Zarflar fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ya da zarfları, bak yine kendilerini durum, zaman, yer, miktar, soru yoluyla belirten çeşitli sözcüklerdir. Yani bu şekilde fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve bazen de kendilerini belirten, gösteren sözcüklere biz zarf diyoruz. Zarfların bazı özellikleri var. Tek başlarına kullanılamaz. Yani tek başlarına kaldıkları zaman zarf olamazlar ve isim çekim eklerinde alamıyorlar gençler. Aldıkları zaman farklı bir şeye evriliyorlar. Birazdan göreceğiz. Biz zarfları burada durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, azlık çokluk yani miktar zarfı ve soru zarfı olmak üzere 5 başlıkta inceleyeceğiz. Hadi gel şimdi durum zarfına bakalım. Fiillerin ya da fiilimsilerin nitelik, kesinlik, olasılık gibi çeşitli açılardan durumlarını anlatan ve belirten zarflara biz durum zarfı diyoruz gençler. Ve o ilgili sözcüğe, yani bir yüklem olabilir, fiil olabilir, fiilimsi olabilir. Nasıl, niye, neden, niçin sorularını sorarsanız alacağınız cevap ne olur? Evet doğru bildin, durum zarfı olur. Mesela bak örneğe dikkat et. Elektrikler kesildiğinden ödevini yapamadı. Yapamadı yüklem, aynı zamanda fiil. Şimdi ben bunu tespit ettim ya, soruyorum, diyorum ki neden yapamadı? Cevap alıyorum. Elektrikler kesildiğinden. Bu nedir? Bu durum zarfıdır. Aynı şekilde sabaha kadar ders çalışarak okula gitti. Bak gitti. Nasıl gitti? Sabaha kadar ders çalışarak gitti. Yapılan bir hareketi ifade ettiği için bu da yine ne olacaktır? Durum zarfı olacaktır. Yani durumu ifade ediyor. Bak burada son derece önemli bir uyarımız var. Aman dikkat. Sen eğer isme nasıl sorusunu sorarsan bulacağın şey sıfat olur. Fiile sorarsan bulacağın şey zarf olur. Bu ayrımı unutma. Bu bakımdan aslında zarflar kolay. Yani isme nasıl sorusunu soruyorduk. Aldığımız cevap niteleme sıfatı oluyordu ya. Aynı şekilde fiile sorarsanız alacağınız cevap zarf oluyor ve durum zarfı oluyor. Nasıl sorusunun cevabı.
Ama şunu unutma. Mesela birazdan göreceğiz. Yüklem isim olabilir. Yüklem isim olsa da sen o yükleme nasıl soru sorarsan yine alacağın cevap unutma zarf olacak. Bu da yine aklımızda bulunsun. Mesela sıcacık bir çorba. Çorba burada isim midir? İsim. Peki soruyorum. Nasıl çorba? Sıcacık bir çorba. Bak bu ne olur? Bu sıfat olur. Gülerek veda etti. Veda etmek yüklem. Fiil. Nasıl veda etti? Gülerek etti. Bu da yine durum zarfı olur gençler. Şimdi durum zarflarını öğrendik. Bir de zaman zarflarına bakalım. Fiilleri ya da fiilimsileri zaman anlamı bakımından belirten zarflardır. Fiil ya da fiilimsiye yöneltilen ne zaman sorusunun cevabıdır. Yani bir fiile, bir fiilimsiye sen ne zaman sorusunu sorarsan alacağın cevap ne oluyormuş? Zaman zarfı oluyormuş. Bak dikkat et, bu akşam final maçımız var. Bak var burada aslında isimdir. İsim yüklem olmuş. Aslında vardır şeklinde düşünebiliriz. Buna ne zaman sorusunu soruyorum. Bu akşam cevabını alıyorum. Bu da yine zaman zarfı olacak. Şimdi başka örneklere bakalım. Daha net kafamıza otursun bu durum. Sabahları mutlaka kahvesini içer. İçer fiil, yüklem. Ne zaman içer? Sabahları içer. Bak zaman zarfı bu da yine aynı şekilde. Bilmiyorum her sabah kahve içen var mıdır? Ben çay içerim. Ben çaycıyım. Öyleleri vardır böyle her sabah kahve içmeden kendime gelemem der ama ben onlardan olamadım. Nedense bilmiyorum. Bunu da niye paylaştım? Onu da bilmiyorum ama devam ediyoruz. O günden sonra kendisini gören olmadı. Olmadı yüklem. Aynı zamanda fiil. Ne zaman olmadı? Gören o günden sonra. Bak bu da ne olacaktır? Zaman zarfı olacaktır. İlla bu akşam, sabah, öğlen, yarın, geçen hafta diye sözcükler olması gerekmiyor. Bazen gençler farklı şekillerde de kelimeler zaman zarfı olabilir. Mesela gelirken ekmek al dedim. Tamam mı? Ekmek al. Şimdi ne zaman al? Yükleme sordum, fiile sordum. Gelirken al. Bak bu da zaman zarfı olur, tamam mı? Yani illa zaman sözcüğü olmasına gerek yok. Bu aklımızdan çıkmasın. Şimdi bir de azlık, çokluk yani miktar zarflarına bakalım. Adından da anlıyoruz zaten. Fiilleri, fiilimsileri, sıfatları ve bazen de kendisi gibi zarf olan kelimeleri miktar yönünden belirten sözcükleri biz azlık, çokluk ya da miktar zarfı diyoruz. Genellikle miktar zarfları az, çok, biraz, pek, epey, bayağı gibi sözcüklerden oluşur. Bak dikkat et. Çok okur fakat az konuşurdu. Şimdi iki tane yüklem var burada. İki tane fiil var. Okur ve konuşurdu. Ne kadar konuşurdu? Az konuşurdu. Nedir? Miktar zarfıdır. Ne kadar okurdu? Çok okurdu. Bu da miktar zarfıdır. Zaten çok, az bunlar zaten bir miktar bildiren sözcüklerdir. Ve aynı zamanda demek ki miktar zarfını bulmak için hangi sözcüğü kullanıyormuşuz? Ne kadar sözcüğünü kullanıyormuşuz gençler. En güzel kıyafetini giymişti. Bence tam olarak burayı daha dikkatli dinlemen lazım. Şimdi bak burada bir şey fark ettim mi? Güzel kıyafetini giymişti. Giymişti yüklem. Neyse bizi ilgilendirmiyor.
Güzel kıyafet derken güzel burada sıfattır, kıyafet de isimdir. Şimdi dikkat et. En sözcüğü neyi belirtmiş? Güzeli belirtmiş. Yani sıfatı belirtmiş. Bak sıfatın derecesini gösteriyor. Diyor ki güzel kıyafet ama en güzel kıyafeti. Böyle derecesini bildirdiği için burada en direkt zaten nedir? Miktar zarfıdır. Bazı kaynaklarda bu derecelendirme zarfı falan vesaire bu şekilde de geçiyor ama şunu da unutmayacaksın. En sözcüğünü görüyorsan orada çok büyük bir ihtimalle zarf vardır. Miktar zarf vardır. Aklından çıkmayacak bu en sözcüğü çok tehlikeli. En sözcüğünü görüyorsan tekrar söylüyorum, orada zarf vardır diyebilirsin gençler. Ve bir uyarımız da o da daha sözcüğüyle. Şimdi daha sözcüğü biliyorsunuz aynı zamanda henüz, hala anlamında da kullanılabilir. Mesela daha çok çalışmalısın. Ne kadar çalışmalısın? Daha çok. Bak buradaki daha çok aslında miktar zarfıdır. Ama bazen daha, henüz, hala yani zaman manasında da kullanabilir. Dikkat et. Daha hızlı yürüyerek yetişmeye çalışıyordu. Nasıl yetişmeye çalışıyordu? Daha hızlı yürüyerek. Burada durum zarfı ya da daha hızlı derken miktar da bildirebilir. Ancak dikkat ediyorsun. Henüz tatil bitmemişti. Bak bunun yerine şunu da diyebilirdim. Daha tatil bitmemişti. Yani ikisi de oluyor dikkat ediyorsanız. Daha eve gelmedi. Ne zaman gelmedi? Daha gelmedi. Daha sınav olmadık. Ne zaman olmadık? Daha olmadık. Bak zaman bildiriyor. İşte henüz manasında, hala manasında kullanılıyorsa daha unutmayacaksın. O zaman zarfıdır. Yine bu önemli bir bilgi. Yanına yıldızı bıraktım ve yer yön zarflarına geldim. Fiilleri ve eylemsileri yer ve yön bakımından gösteren zarflara biz yer yön zarfı diyoruz. Ve içeri, dışarı, aşağı, yukarı, ileri, geri, öte, beri sözcükleri en çok kullanılan zarflardır gençler. Örneklerimize baktık. Aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık. Bak aşağı tükürsen sakal. Nereye tükürsen aşağı. Aslında nereye değil de nere sorusunu kullanabiliriz. Neden? Birazdan bunu anlayacaksınız zaten. Nereye tükürsen yukarı tükürsen. Bak bu da yer yön zarfıdır. Biraz geri gider misin ya? Uzak dur benden. Biraz geri git, geri. Tabii benden gitmeyin. Benden kaçmanıza gerek yok gençler. Yaklaşın hatta böyle. Yakın olun ki bu ders daha eğlenceli geçsin. Ben yakın olmayı severim. Uzak durmak hoşuma gitmez. Yani yakın olmak gerekiyor ya. Zaten bu kısa ömrümüzde insanlardan uzak durup da ne yapacağız? Daha çok yakın olmamız lazım. Sevdiklerimizle bir arada olmamız gerekiyor. Neyse biraz geri gider misin? Hocam sen de artık böyle daldan dala atlıyorsun sürekli. Tamam kusura bakma ben tekrar geri döndüm. Biraz geri gider misin? Bak nereye gider misin? Geri. Dikkat et. Bu da yine yer yön zarfıdır. Şimdi bir şey dikkatini çekti mi bilmiyorum. Aşağı, yukarı, geri. Bunlar ek almamış gençler. Dikkat ediyor musunuz? Mesela bak aşağı, yukarı, işte geri. Bak ek almadan kullanılmış. Ek alırsa ne olur? Ek alırsa zarf olmazlar. Şimdi bununla ilgili bir uyarımız var. Hemen yine yaklaştıralım.
Diyoruz ki yer yön bildiren sözcükler ek almazlarsa zarf olabilir. Yanına 2 hatta 3 yıldız bıraktım. Yani gençler ek almazlarsa zarf olur. Ek alırlarsa isimleşirler. Bak dikkat et. Bu gürültü duyunca yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarı çıktı. O yüzden demiştim ki nereye sorusunu sorun. Çünkü nereye sorusunu sorarsam bak sonda e yönelme hal eki var. Bunda ek yok yani yalın halde. Bu şekilde de ayrım yapabilirsiniz. Nereye çıktı? Yukarı çıktı. Nereye çıktı? Yukarıya çıktı. Olmuyor. Nereye çıktı? Yukarı. Bak yalın halde mi? Evet. O zaman bu yer yön zarfıdır. Ancak buraya a, e yönelme hal eki gelirse işte o zaman dolaylı tümleç oluyor. Tam da burada olduğu gibi ve tür olarak da isimleşiyor gençler. İsimleşiyor diyebiliriz. Bitti mi? Hayır. Bir de şuna dikkat edeceksin. Acaba önündeki ismi gösteriyor mu, belirtiyor mu? Çünkü biliyorsunuz zarflar fiilleri, fiilimsileri ya da zarfları belirtir. Ancak mesela şu örneğe bakıyoruz. Yukarı mahallede kavga çıktı. Bak yukarı mahallede. Hangi mahalle? Yukarı mahalle. Gösteriyor, yukarı işaret ediyor. O zaman bu ne olur? Bu işaret sıfatı olur. Bak bunu da unutma. Bunun da yanına yıldız bırakıyorum. Neyse bu da ayrı bir konu. Yani bunu da söylemeden geçemezdik. Çünkü sizi bu şekilde testlerde tuzağa düşürebilirler. Sen de balıklama gibi atlarsın. O zaman ağa takılmış olursun. Uyandırayım istedim. Şimdi gelelim gençler soru zarflarına. Soru zarfları en çok karıştırdığımız nokta. Soru zarfı mı, soru zamiri mi, soru sıfatı mı? Bu konuda öğrencilerin kafası genellikle karışık ama biz soru zarflarını, soru zamirlerini anlattık. Burada da soru zarfının mantığını aktaracağım ve üçünü bir arada değerlendirdiğin zaman herhangi bir problem kalmayacak. Şimdi dikkat et. Fiilleri ya da eylemsileri soru bakımından belirten zarflara biz soru zarfı diyoruz. Az önce hangi soruları kullandık zarfları bulmak için? Nasıl sorusunu kullandık, ne kadar sorusunu kullandık, ne zaman, ne için, neden, niye sorusunu kullandık. Şurada ne de kenarda kalsın, yuvarlak içerisinden alıyorum. Şimdi geziye ne zaman çıkarız? Bak ne zamanı biz zaman zarfını bulmak için kullanırdık. Şöyle bir cevap veriyorum. Diyorum ki yarın çıkarız. Bak çıkarız yüklem. Ne zaman çıkarız? Yarın çıkarız. Bu ne olacak? Bu da yine aynı zamanda zaman zarfı olmayacak mı? Dikkat ettiniz mi? Aynısını ben soru zamirinde de soru zarfında da söyledim. Cevap verin, cevabı yazın. Zaten o cevap neyse bu o olur. Bak burada yarın cevabını aldım. Bu da zaman zarfıdır. O zaman ne zaman nedir burada? Soru zarfıdır. İşte mantığımız bu kadar basit. Aynı mantıkla bizi nasıl buldun? Bak diyorum ki sorarak buldum. Sorarak buldum. Peki bu cümleyi ele alsaydım. Nasıl buldum? Sorarak buldum. Sorarak ne olacaktı? Durum zarfı olacak. Durum zarfı bulmak için hangi soruyu kullanıyorduk? Nasıl sorusunu kullanıyorduk? Bak burada geçmiş. O zaman bu ne olacak? Bu soru zarfı olacak. Tamam mı? Mesajıma niçin geri dönüş yapmadın? Yoğun olduğumdan dönüş yapmadım. Neden dönüş yapmadım? Niçin yapmadım? Yoğun olduğumdan. Bak cevap da zaten neyi veriyor bana? Direkt durum zarfını veriyor. Niçin burada durum zarfının sorusu olduğuna göre o zaman ben ne diyeceğim buna? Soru zarfı diyeceğim. İşte mantık bu kadar basit.
Şimdi gelelim neye gençler? Neye geliyoruz? Ne sorusu çok önemli. Niçin anlamında kullanıldığında ne oluyor? Zarf oluyor gençler. Bir ismin yerine geçerse o zaman zamir olur. Mesela bak, ne aldın yine? Ne aldın yine? Şimdi ne aldın? Soruyorum değil mi? Diyorum ki domates aldım, patlıcan aldım, peynir aldım vesaire vesaire. Bak isimlerin yerine geçtiği için burada ne olur? Soru zamiri olur. Ya da şöyle desem, ne gün geliyorsun? Cevap veriyorum. Pazartesi günü. Pazartesi günü nedir? Sıfattır. O zaman gençler buradaki ne olacaktır? Soru sıfatı olacaktır. Aynı mantıkla bak. Ne dönüp duruyor havada kuşlar? Sizce burada ne zamir midir yoksa sıfat mıdır? Hayır, bak dikkat et, burada ne, niçin, neden anlamlarında kullanılmış, tamam mı? Niçin anlamında kullanılmış. Niçin dönüp duruyor havada kuşlar demiş, tamam mı? Dolayısıyla niçin neydi? Niçin zaten soru zarfıydı. O zaman bu ne olacak? Tabii ki bu soru zarfı olacak. Bunu aklımızdan çıkarmayalım. Bu ince bir ayrıntıydı. Testlerde, sorularda, sınavlarda karşımıza ne çıkar? Çünkü neyi soru zamiri mi, soru zarfı mı, yoksa soru sıfatı mı diye kafamız genellikle karıştırıyor. İşte bundan yararlanmak ister hocalarınız ya da ÖSYM. Ama sen bu dediklerimi dikkat edersen, not alırsan senin kafanı asla karıştıramazlar. Bunu iddia ediyorum. Garantisi de Deniz hocanız diyorum ve böylelikle bu dersimizin de sonuna geldik gençler. Burada zarfları her ayrıntısıyla sizlere aktardım. Bu aktarımı nereden yaptık? Bu aktarımı tabii ki şu video ders kitabından yaptık. Tekrar hatırlatıyorum, sayfa 69'da zarflarla ilgili test 1'de 13 tane soru var şu kitapta. Ben PDF olarak da paylaşacağım kitabı almayanlar için. Bunu mutlaka yarınki videodan önce sen çözüyorsun. Sen 13 tane soruyu çözdün ya da çözemedin ya da kafanı karıştıran noktalar oldu. Anlayamadığın yerler oldu. Ne yapıyorsun? Yarınki derste yani 16. günde saat 1'de Deniz Hoca'yı bekliyorsun. Deniz Hocanız geliyor ve size tek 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 soruları, şıkları anlatıyor. Kafandaki tüm soru işaretleri gidiyor gençler. Bu kitap kampta kullandığımız yardımcı kaynak, soru bankası. Bunu da edinmenizi tavsiye ediyorum. Tüm linkler videonun açıklamalar kısmında diyorum. Mutlaka ödevinizi yapmanızı sizden bekliyorum. Ve 16. günde tekrar görüşürüz. Hoşçakalın.